Şimdi oldukça ses getirmiş, hatta infial yaratmış bir kitabı masaya yatırıyoruz. Amacımız ne mi? Yargılamak değil, taraf tutmak hiç değil. Sadece ve sadece yazar ne demiş, argümanlarını nasıl kurmuş bunu anlamaya çalışacağız. Yani hiçbir yorum katmadan doğrudan kendi metni üzerinden ilerleyeceğiz. Evet, amacımız kitabı ne aklamak ne de karalamak, sadece yazarın iddialarını kendi ağzından, kendi kurduğu şekliyle anlamak. Hadi o zaman gelin Garaudy'nin bu çok tartışılan tezini nasıl adım adım inşa ettiğine birlikte bakalım. Ve kitap daha ilk cümlesiyle tonunu belli ediyor aslında. Yazarın kendi ifadesiyle bu bir sapkınlığın tarihi. Peki ne demek istiyor bu sapkınlıkla? Garaudy'ye göre bu, dini metinlerin alınıp siyasete alet edilmesinin, yani amacından saptırılmasının hikayesi. Peki, her şeyin merkezinde ne var? Gelin önce kitabın temel taşı olan o kavrama, yani politik siyonizme bakalım. Yazar bu kavramı nasıl tanımlıyor, kökenini nereye dayandırıyor? İşte bu çok önemli. Garaudy'nin tanımı aslında argümanının bel kemiği. Ona göre sakın ha bunu dini bir hareketle karıştırmayın diyor. Bu, kurucusu Theodor Herzl'in de söylediği gibi tamamen on dokuzuncu yüzyıl Avrupa milliyetçiliğinden doğmuş, politik, hatta sömürgeci bir proje. Ve ilginç bir detay daha veriyor. Bu projenin ilk hedefi Filistin bile değildi. Masada Uganda'dan Arjantin'e kadar başka seçenekler de vardı, diyor. Ve işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Kitaba göre bu siyasi ideolojiye en büyük eleştirilerden bazıları bizzat Yahudi düşünürlerin kendisinden gelmiş. Mesela Martin Buber gibi önemli isimlerden alıntılar yapıyor ve onların bu hareketi nasıl evrensel Yahudi ruhundan bir sapma olarak gördüklerini anlatıyor. İşte şimdi Garaudy'nin argümanının ilk büyük ve en temel kısmına geliyoruz. Yazarın iddiası şu: çok eski, antik dini anlatılar alınıp günümüzdeki siyasi hamleler için birer gerekçe olarak kullanılıyor. Peki yazarın mit olarak adlandırdığı bu anlatılardan ilki ne? Vaadedilmiş topraklar kavramı. Garaudi diyor ki, bu anlatı aslında orijinal metinde yoktu. Sonradan Kral Davud'un yaptığı fetihleri siyasi olarak haklı çıkarmak, yani meşrulaştırmak için metne eklendi. İyi de Garaudi bu iddialı sonuca nasıl ulaşıyor? Dayanağı ne? İşte burada modern kutsal kitap alimlerine, yani tefsir uzmanlarına atıf yapıyor. Diyor ki bu uzmanlar vaat kısmının metne sonradan eklendiğini söylüyor. Amaç neydi peki? Kral Davud'un askeri zaferlerine ilahi bir kılıf bulmaktı. İşte tam da bu yüzden diyor yazar, bu metinler bugünün dünyasında bir tapu senedi gibi kullanılamaz. Gelelim yazarın ele aldığı ikinci mite, seçilmiş halk kavramı.
Garaudy'ye göre bu kavramın çıkış noktası aslında tüm insanlığa örnek olacak manevi bir misyondu. Ama zamanla bu anlamından saptırıldı ve milliyetçi bir üstünlük iddiasına, bir tür ayrıcalığa dönüştürüldü. Yazar burada çok çarpıcı bir benzetme yapıyor. Diyor ki bu seçilmişlik fikri tıpkı bir zamanlar Almanya'nın kullandığı Gott mit uns, yani Tanrı bizimle sloganı gibi bir tür kolektif bencilliği, bir üstünlüğü meşrulaştırmaya yarıyor. Ve bu durum tabii ki diğer halklarla eşit bir diyalog kurmanın önündeki en büyük engel haline geliyor. Ve şimdi belki de kitaptaki en kışkırtıcı teolojik argümana geliyoruz. İddia şu: kutsal metinlerde anlatılan o fetih hikayeleri bugünkü modern eylemler için birer model, birer yol haritası olarak kullanılıyor. Kitap özellikle Kenanlıların nasıl yok edildiğini anlatan o pasajları alıyor ve bunların günümüzdeki siyasi zihniyetle nasıl doğrudan bağlantılı olduğunu göstermeye çalışıyor. Yazara göre bu anlatılar bir etnik temizlik için sanki ilahi bir emir varmış gibi yorumlanıyor. Garaudy'nin burada kullandığı bir yöntem var, o da şu: dini metinlerdeki anlatıyı alıyor ve modern bilimin, özellikle de arkeolojinin bulgularıyla karşılaştırıyor. Mesela diyor ki, kutsal kitapta Yeşu'nun fethettiği söylenen Eriha şehri, arkeolojik kanıtlara göre o tarihte zaten terk edilmiş, ıssız bir yerdi. Yani böyle bir fetih hiç yaşanmadı. Evet, teolojik mitleri bir kenara bırakıp şimdi kitabın ikinci ve muhtemelen en çok tartışma yaratan bölümüne geçiyoruz. Konumuz artık yirminci yüzyıl tarihi ve o döneme dair ortaya atılan çok ciddi iddialar. Ve bu bölümün merkezindeki soru gerçekten de sarsıcı. Nazi Almanyası'yla Siyonist bir ittifak olabilir miydi? Yazara göre bazı Siyonist liderler için o dönemki bir numaralı düşman Naziler değil, Filistin'i mandası altında tutan İngilizlerdi. Garaudi bu ağır iddiasını desteklemek için bazı kanıtlar sunuyor. İşte bunlardan belki de en çarpıcısı İsrail'in gelecekteki ilk başbakanı olacak David Ben-Gurion'a atfedilen şu sözler. Kitaba göre bu alıntı siyasi hedeflerin, yani devlet kurma amacının insan hayatını kurtarmaktan bile daha öncelikli görüldüğünün bir kanıtı. Yani özetle kitabın iddiası ne? Diyor ki, bazı Siyonist liderler için öncelik ne pahasına olursa olsun bir devlet kurmaktı. Bu siyasi proje her şeyin ama her şeyin üzerindeydi. Hatta bu uğurda Avrupa'daki Yahudileri kurtarmak için yapılan diğer girişimlerin sabote edildiğini bile iddia ediyor. Peki bu işbirliği iddiasının başka kanıtı var mı? Garaudi, Almanya Siyonist Federasyonu tarafından Nazi Partisi'ne gönderildiği söylenen bir memoranduma, yani bir metne işaret ediyor ve ona göre bu metin iki tarafında ırk ilkesi gibi son derece tehlikeli bir konuda nasıl ortak bir dil bulabildiğini gözler önüne seriyor. Peki tüm bu tarihsel tartışmalar nereye bağlanıyor? İşte şimdi yazarın bu antik metinler ve yirminci yüzyıl olayları arasında kurduğu bağlantıyı alıp günümüzdeki siyasete ve hatta yasalara nasıl getirdiğini göreceğiz.
İddia çok net. Garaudy, kutsal metinlerdeki o etnik saflık ilkesinin, yani yabancılarla evlenmeyi yasaklayan kuralların doğrudan yirminci yüzyıldaki ırkçı yasalara ilham verdiğini savunuyor. Arada düz bir çizgi çekiyor adeta. Ve geldik belki de kitaptaki en sarsıcı, en inanılması güç iddiaya. Kitapta bir Nazi propagandacısının Julius Streicher'ın mahkemedeki ifadesine yer veriliyor. Ve iddiaya göre bu Nazi, kendi hazırladıkları o korkunç Nürnberg ırk yasaları için antik Yahudi yasalarına model aldıklarını itiraf ediyor. Garaudy için bu alıntı tezinin adeta zirve noktası. Peki, tüm bunları topladığımızda ortaya ne çıkıyor? Artık sona yaklaşıyoruz. Yazarın bu kitabı yazmaktaki asıl amacı neydi? Neden tüm bu anlattıklarına kurucu mitler diyor? İşte düğümün çözüldüğü yer. Garaudy'ye göre anlattığı bütün bu mitler hem binlerce yıl öncesine dayanan teolojik olanlar hem de yirminci yüzyılda yaşananlar aslında tek bir amaca hizmet ediyor. Siyasi, milliyetçi ve sömürgeci bir projeyi haklı çıkarmak. Yani bunlar bu projeyi gizleyen, onu meşrulaştıran ideolojik birer kamuflaj. Kitabın nihai tezi en özet haliyle bu. Peki, bu özel ve tartışmalı kitabı bir kenara bırakırsak bizim için geriye ne kalıyor? Belki de asıl mesele şu: her ulusun, her devletin böyle kurucu hikayeleri vardır, değil mi? Önemli olan soru şu, bu hikayeler bugünü şekillendirmek için nasıl kullanılıyor? Ve daha da önemlisi, bu anlatılar insanları ne zaman bir araya getiriyor, ne zaman birbirine düşman ediyor? İşte bu, sanırım hepimizin üzerine düşünmesi gereken bir soru.